İki yıl önce Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde El kaide tarafından gerçekleştirilen çifte bombalı saldırıda beşi çocuk elli iki kişinin yaşamını yitirdiği ve iki yüz yirmi altı vatandaşın da yaralandığı Reyhanlı saldırısının ikinci yıl dönümü dolayısıyla Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından on bir Mayıs Reyhanlı Şehitleri Bulvarı'nda anma töreni düzenlendi.
شفيع ذنوبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Törene Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, ilçe belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları, siyasi partilerin temsilcileri, kalabalık vatandaş grubunun yanı sıra Reyhanlı'da şehit olanların yakınları da katıldı. Geçtiğimiz günlerde Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclisi tarafından alınan bir kararla şehir trafik yoğunluğunun yaşandığı bir bulvara Reyhanlı şehitlerinin unutulmaması için on bir Mayıs Reyhanlı Şehitleri Bulvarı'nın adı verildi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, beşi çocuk elli iki vatandaşın ölümü ve iki yüz yirmi altı vatandaşın yaralanması sonucunda meydana gelen Reyhanlı saldırısını unutmamak ve ölen vatandaşların anısını Hatay'da yaşatmak için on bir Mayıs Reyhanlı Şehitleri Bulvarı'nda Reyhanlı Şehitleri Anıtı'nın en kısa zamanda yapılması için daire başkanlarına talimat verdi. Başkan Savaş, törende Reyhanlı'da yaşanan olaylarda yakınlarını kayıp eden vatandaşlarla kısa süreli sohbet etti. Reyhanlılar Dayanışma Derneği Başkanı Ahmet Doğru ise yaptığı konuşmasında elli iki şehidimize ait bu meydanda onları saygıyla anıyoruz. Yaşadığımız bu felaket tarihin en büyük terörist saldırısıdır. Reyhanlı'da patlayan bombalar entegre bir provokasyondur. Hatay'da bir mezhep çatışması çıkarmak üzere tezgahlanmıştır. Hatay halkı kardeşlik iklimini zedeleyebilecek hiçbir olaya mahal vermeyecektir diye konuştu.
Bu olayın arkasında kim olursa olsun katliamın gerçek failleri en kısa sürede bulunmalı, bu failler ivedilikle yargılanmalı ve gerekli cezayı almalıdırlar.